Zikir ile, yani Cenab-ı Hakk'ın indirdiği zikir ile kitabı kastediyorum. Cenab-ı Hakk'ın kulları arasında Allah Azze ve Celle'den çekinen, süreci anlamaya dönük, gerçeği bilmeye dönük merak içerisinde olanlar arasında etkileşim oluyor. Onlar onu buluyor, o da onlara tesir ediyor. Bunu önceki birkaç dersimizde konuştuk. Dolayısıyla kitabın bu dinamik tarafı adeta adam seçiyor dedik. Muttakileri, Cenab-ı Hakk'a saygılı olanları, hakkın arayışı içerisinde olanları, böyle bir merak ile vaktini, zamanını ayıranları, kendi içinde bulunduğu hayat sürecini başıyla sonuyla düşünenleri, Allah'ın verdiği bu akletme nimetiyle önünü arkasını ele alıp gözetenleri buluyor ve onlara hakkı, hidayeti sağlıyor. Dolayısıyla bunu Hz. Musa'ya indirdikleri üzerinden Cenab-ı Hak tam konuşmuşken ve kapsamı, çerçeveyi, işlevselliğini bu biçimiyle anlatmışken hemen yani bu kitaba işaret etti. Bu da öyle bir kitaptır. وَهَذَا ذِكْرٌ مُبَارَكٌ. Bu da mübarek bir zikir. Bizim indirdiğimiz. اَنْزَلْنَاهُ. Bizim indirdiğimiz bu da mübarek bir zikirdir. Cenab-ı Hak hem indirilmesine sahiplendi, onu biz indirdik. Cenab-ı Hak başka ayette enzelehu bi'ilmihi. Onu Allah ilmiyle indirdi. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın ilmini yansıtan Allah Azze ve Celle'ye dair elimizdeki bir hitap. Etrafta gördüğümüz her şey Cenab-ı Hakk'a dair Allah'ın yarattığı nesneler. Kendimiz Cenab-ı Hakk'a dair O'nun yarattığı, ahseni takvim üzere yarattığı varlık. Kitap Cenab-ı Hakk'a dair elimizdeki O'nun kelamı. Dolayısıyla Allah ile ilişkisi kurulamayan etrafta hiçbir şey yok. Çünkü O her şeyin yaratıcısı. Allahu la ilahe illa huve haliku kulli şey. Allah o yegane tek bir ilah, her şeyin yaratıcısı. Dolayısıyla ya Allah'ın yarattığı bir şeye dokunuyoruz, ya Allah'ın yarattığı el ile tutuyoruz, ya Allah'ın yarattığı kulak ile duyuyoruz, ya Allah'ın yarattığı sesi bir kuştan başka bir varlıktan işitiyoruz, ya Allah Azze ve Celle'nin kelamını yani hitabını, konuşmasını duyuyor, ona muhatap oluyoruz. Bunlar içerisinde Cenab-ı Hakk'ın yarattığı ile Cenab-ı Hakk'ın konuştuğu arasında bir ayrım var mı? Hepsine Cenab-ı Hak ayet diyor. Yani konuştuklarına da ayet diyor, yarattıklarına da ayet diyor. İşin ilginç tarafı bu denli Cenab-ı Hakk'a dair şeyler ile kuşatılmış iken altımız, üstümüz, yanımız, her bir tarafımız insanın Cenab-ı Hakk'ı unutma süreci çok aykırı bir süreç. Çok başarılması güç bir süreç. Çünkü ondan gayrısına dair herhangi bir alana bile geçemiyorsunuz. Ondan gayrısına dair herhangi bir soluk alabileceğiniz başka bir formata, başka bir düzleme geçiş yapamıyorsunuz. Burası da ona ait değil, boşlukta veya başka bir tanrıya ait veya başka bir alan diyemiyorsunuz. Sizin her şeyinizde ve gerçek manada her şey ile Cenab-ı Hak doğrudan ilgilidir. Çünkü onların hepsini O yaratmış ve O ayakta tutmaktadır. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin hitabı elimizde Cenab-ı Hakk'ın kelamı olması bakımından çok özgündür, apayrıdır. Konuşması, doğrudan ifadesi Cenab-ı Hakk'ın. Hem anlam olarak, hem ifade olarak, hem söz kalıbı ve dizgisi olarak Cenab-ı Hakk'a ait, onun katından indirilmiştir. Cenab-ı Hak onu tenzilun min Rabbil alemin, alemlerin Rabbinin katından indirildi buyurdu. Hz. Musa'ya yine kelamını ben seni bi risalati ve bi kelami, ben seni seçkin kıldım. Hem risaletlerimle, mesajlarımla hem de kelamımla. Bi risalati ve bi kelami. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın kelamı zatına doğrudan atfettiği, sahiplendiği, katından indirdiğini söylediği ve işittiğimizde, dinlediğimizde sadece Cenab-ı Hak söylediği için değil, okuduğumuz, öğrendiğimizde de bizim doğrudan buna tanık olacağımız bir benzerini diğer mahlukat hepsi bir araya gelse, insanlar, cinler toplaşsalar, birbirlerine destek verseler, asla benzerini yapamayacakları bir iddia ile aynı zamanda elimizde duruyor. Dolayısıyla kulun bunu tanıma süreci açık. Yani Biz herhangi bir kelam ile Rabbimizin kelamı arasındaki farkı gayet arası açık bir şekilde temyiz edebilecek biçimde yaratılmışız. Nasıl yapay olan nesneler ile Cenab-ı Hakk'ın yarattığı doğal dediğimiz ağaç gibi, bitki gibi, sinek gibi, böcek gibi, insan gibi nasıl biri biri tamamen farklıysa at ile araba arasındaki fark ne kadar apayrı belirgin ise, çocuk bile bunu nasıl ayırt edebilir ise, Cenab-ı Hakk'ın kelamı da onun hitabı asla başkalarının kelamına, onların sözlerine benzemez. Kul Rabbinin kelamıyla kendisi gibi kulların kelamını rahatlıkla ayırt eder. Dolayısıyla burada bir şaşkınlık, burada bir benzerlik ve bu benzerliğin işin içinden çıkılmaz bir hal aldığı, kulun dolayısıyla yanıldığı, yani Allah ile haşa başkalarını yaratması bakımından, konuşması bakımından karıştırdığı, böyle bir şey söz konusu değil. Cenab-ı Hak böyle bir şeyin asla olamayacağını, yani اَمْ لَهُمْ شُرَكَاءُ خَلَقُوا كَخَلْقِهِ, yani başkaları var da böyle Allah gibi yaratmışlar. فَتَشَابَهَ الْخَلْقُ عَلَيْهِمْ, kullar da karıştırmışlar. Başkaları da bir şeyler yaratıyor. Allah da tamam yaratıyor ama yani ona benzer, onun kadar olmasa da yakın şeyler yaratabilen, başka böyle birilerinin ortak koştuğu şeyler var, şirk koştukları. Dolayısıyla da kullar arada bir karışıklığa girmişler. Böyle mi diyor Cenab-ı Hak? Böyle bir şeyin asla olmadığını vurgulamak sadedinde Cenab-ı Hak soruyu böyle soruyor. اَمْ لَهُمْ شُرَكَاءُ خَلَقُوا كَخَلْقِهِ فَتَشَابَهَ الْخَلْقُ عَلَيْهِمْ قُلِ اللّٰهُ خَالِقُ كُلِّ شَيْءٍ. Sen onlara de ki Allah her şeyin yaratıcısıdır. قُلِ اللّٰهُ خَالِقُ كُلِّ شَيْءٍ Subhanahu huvallahul vahidul kahhar. O yegane tek ilah, kahhar olan, her şeyi kahrı altında tutan o yegane tek ilahtır. Dolayısıyla nasıl yaratılışta Allah'a yakın, onun gibi işte yaratabilen, dolayısıyla Cenab-ı Hak ile karıştırılabilecek herhangi bir şey, kimse, zat neyse, ilah, ilahçık asla yok ise, bu gördüğümüz her şey onun yaratmasıysa, هَذَا خَلْقُ اللّٰهِ فَأَرُونِي مَاذَا خَلَقَ الَّذ۪ينَ مِنْ دُونِهِ. Bunlar Allah'ın yarattığı şeyler. Ondan başkasının yarattıklarını varın siz bana gösterin diyor Cenab-ı Hak ayette. O bakımdan yaratmada nasıl arası açık, kullarınkiyle Cenab-ı Hakk'ınki bambaşka ve farklı, asla benzetilemez ise, Hitapta da konuşmada da öyledir. Cenab-ı Hakk'ın kelamı da asla kullarınkine benzemez. Allah'ın kelamı Allah'ın ilmine dayanır. Allah'ın ilmi tamdır, asla eksik değildir. Cenab-ı Hak sonraki gün ve zamanlarda yeni şeyler öğrenen değildir. O her şeyi yarattığı gibi her şeyi bilendir. Zaten makul olan da budur. Madem her şeyin yaratıcısıdır, şu halde her şeyi bilmektedir. Elâ ya'lemu men halak. Yaratan bilmez mi? Dolayısıyla her şeyi yaratanın sonradan bir şey öğrenmesi diye bir şey söz konusu değildir. Dolayısıyla da Allah Azze ve Celle'nin kelamı onun ilmini yansıttığı için kusursuz, eşsiz ve benzersizdir. Halbuki kulların da sözleri onların bilgilerini yansıtır. Kulların bilgileri sınırlıdır, eksiktir, yetersizdir. Çünkü kullar günden güne öğrenen varlıklardır. Bizler her gün yeni şeyler öğreniriz. Her şeyi bilen değil, çok az şey bilen varlıklarız. Dolayısıyla sözlerimizi sürekli güncelleriz, yenileriz. Oradaki eksikleri, hataları görürüz, fikirlerimizi sürekli değiştiririz. Ve böylece öğrenme yolculuğunda başından sonuna kadar, doğumdan ölümüne kadar bir yolculuk içerisindeyizdir. O bakımdan bizim söyledik ve yazdıklarımızla Cenab-ı Hakk'ınki asla bu açıdan benzeşmez, yakın bile gelmez. Cenab-ı Hakk'ınki eşsiz, kusursuz, asla başkaları tarafından taklit edilebilecek değildir. İçinde herhangi bir raybin olmadığı, çelişkinin olmadığı, herhangi bir tezatlığın bulunmadığı bir kitaptır ve bu yönüyle de ölçülür. Yani bu aynı zamanda kulun bunu öyle olduğunu görebildiği bir yanıdır. Bakar, inceler, tedebbür eder, sonra der ki kusursuz bir kitap. Yehdi iler rüşdi. Dost doğruya iletiyor. Cinler de incelemişler, öyle demişler. Kul uhiye ileyye ennehu istema'a neferun minel cin. De ki bana vahyedildi, cinlerden bazıları işitmişler, kulak vermişler. İstema'a neferun minel cin. Fekalu. Sonra demişler ki inna semi'na Kur'anen acaba. Biz acayip bir Kur'an işittik. Yehdi iler rüşdi. Rüşte iletiyor. Hakka iletiyor. Doğruya iletiyor. Yehdi iler rüşdi feâmennâ bihi. Biz de ona iman ettik. Dolayısıyla onun hakka ilettiği, doğruyu söylediği inne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye akvamu. En doğru, en sağlam Gerçeği onun söylediği ve hangi konuda neyi söylemişse doğruya çıktığı, kulun bunu görmesiyle, anlamasıyla, incelemesiyle, bilmesiyle tas tamam olur ve o zaman kul der ki Allah'tan gayrısı katından olsaydı ben onda çok ihtilaflar bulurdum. لَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللّٰهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. De ki Allah'tan gayrısı katından olsaydı, yani başka biri tarafından olsaydı onda çok yanlışlar, eksikler, tezatlar, aykırılıklar bulurlardı. Dolayısıyla bu aynı zamanda bir kulun elinde Kur'an'ı tanıma yöntemi olur. Onun Allah'ın katından olduğunu sağlama, bilme ve buna şehadet etmenin bir aracı haline gelir. O bakımdan kul Cenab-ı Hakk'ın kitabıyla etkileşiminde onun Rabbinden olduğunu anlama sürecinde mutmain olur. Ve öyle bir an gelir ki der ki لَاِنِ اجْتَمَعَتِ الْاِنْسُ وَالْجِنُّ عَلَى اَنْ يَأْتُوا بِمِثْلِ هَذَا الْقُرْآنِ. İnsanlar ve cinler bir araya gelseler, benim gibi ve diğer mahlukat, cinler hepsi bir araya gelseler biz asla bunun bir benzerini yapamayız. Çünkü o alemlerin Rabbi katındandır. وَهَذَا ذِكْرٌ مُبَارَكٌ. İşte bu mübarek bir zikir. Kur'an'ı konuşuyoruz. Kendisini konuşuyoruz. O da bunun farkında. Çünkü Kur'an'ı Allah Azze ve Celle pek çok fiilde fail yaptı. Dolayısıyla ona bir hükmü şahsiyet verdi. Yani inne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye akvamu. Bu Kur'an en doğrusuna iletir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona böyle bir hükmü şahsiyet verdi. Önderliğinden söz etti. Kişiyi alıp götürmesinden, hakka iletmesinden söz etti. Femen cealehu emamahu, bir kimse onu önüne alırsa onu alır cennete götürür. Hedâhu ile cennet. Ve men cealehu verâehu. Kim onu gerisine bırakır, ardına atarsa cerrahu ilen nar. Bu kez onu cehenneme sürükler. Dikkat ederseniz kişiden daha etkin. Kişi sadece yönelimini belirliyor. Ona nispetle duruşunu ortaya koyuyor. O da sen beni ardına attın diyor. Çekiyor onu, sürüklüyor. Dolayısıyla etkin olan, sözü geçen veya neticeyi belirleyen taraf Kur'an oluyor. Kişi sadece tercihini, yani benim şu koltuğu çevirmem gibi önüne alırsa onu, pusuladaki gibi bu sefer bu beni önüne aldı diyor, onu cennete götürüyor. Gerisine atarsa yönünü, yani tersine çevirirse bu kez yine Kur'an'ın dediği oluyor. O bu kez onu geri Çekip sürükleyip cehenneme götürüyor. Yine Resulullah başka bir rivayette ona verdiği hükmü şahsiyeti ona şefaatçilik, yani Allah Azze ve Celle katında kulun lehinde veya aleyhinde efendim Cenab-ı Hakk'a aynen böyle başvuran, Cenab-ı Hakk'a niyazda bulunan bir hükmü şahsiyetten söz etti. O bakımdan Kur'an'ın böylesi yani bir varlığı olduğu, dolayısıyla adamına göre, sahibine göre, kendisine yaklaşan kimsenin durumuna göre ona bir karşılık verdiğine dair ayetleri çok görüyoruz. وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ اِلَّا خَسَارًا. Kur'an zalimlerin ancak ziyanını artırır. Onun böylesi bir kişiliği olduğu bilinciyle okumak onu, onunla da böyle bir etkileşimde bulunmak demek olur. Biz nelerin canlı, nelerin ne kadar bilinçli olduğunu bu alemde bilmiyoruz. Cenab-ı Hak bize وَاِنْ مِنْ شَيْءٍ اِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ. Hiçbir şey yok ki onu hamd ile tesbih etmesin. Dolayısıyla her şey, yani bu ayete bakarsanız her şeyin bilinçten belli bir nasibi var. وَاِنْ مِنْ شَيْءٍ اِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ. Ama siz onların bu tesbihatını fıkh etmiyorsunuz. Yani bizim algımıza kapalı olsa da şu gördüğünüz cam, şu başımızın üzerindeki tavan, şu armatürler, bunların ve bunlardaki maddenin de Cenab-ı Hakk'ı hamd ile tesbih eden bir yanı ki biz bugün atomu biliyoruz, atomun içerisindeki hareketliliği biliyoruz, atom altı parçacıkları biliyoruz. Hatta ve hatta bizim onlara olan ölçmemizle, belki bilincimizle belli oranda etkileşimde olduklarını yavaş yavaş seziyoruz. Bu kadar varlıkta bile bir bilinç varsa Cenab-ı Hakk'ın kelamında nasıl bir bilinç vardır kim bilir. Dolayısıyla bu anlamda kulun ona arkadaşlığı, yoldaşlığı, onun Allah Azze ve Celle ile kul arasındaki bu irtibatının son derece kıymetli olacağı anlaşılıyor. وَهَذَا ذِكْرٌ مُبَارَكٌ. Yani o kadar ki biz şu anda onu konuştuğumuzun bile farkında olabilir. Bu ayet benden bahsediyor. Beni Allah'ın kulları Allah'ın kelamı olarak kusursuz dosdoğruya ileten halimle konuşuyorlar. Öyle kendi aralarında bunu Cenab-ı Hakk'ın tanıtmasıyla biliyorlar diye öyle bir farkındalığı olabilir. وَهَذَا ذِكْرٌ مُبَارَكٌ. İşte bu mübarek bir zikirdir. Enzelnâhu. Biz onu indirdik.